Fırat! Fırat bekle. Fırat!
Durmayacaksın değil mi? Elimden daha ne alacaksın ya? He? Hiçbir şey kalmadı ki, hiçbir şey bırakmadın ki. Bu kinin neden? Ne yaptım ben sana ya? Ya ne yaptım söyler misin?
Ben yapmadım. Ya ben söylemedim. Yemin ederim böyle olmasını istemedim.
Sana inanmıyorum.
Ben doğruyu söylüyorum.
Ben burada çalıştım. Bak şu çocuğu görüyor musun? Her gün kilolarca soğan soyuyor bu çocuk. Sabah beşte geliyor bu dükkana. Önce bütün dükkanı paspaslıyor. Sonra masaları hazırlıyor. Sonra servise yardım ediyor. Sonra da ne kadar ayak işi varsa hepsini yapıyor.
Bana değil, o çocuğa bak. O çocuğun hikayesini dinle. Bu çocuk buradan gece en son çıkıyor. Son müşteri çıkana kadar bekliyor. Sonra masaları toparlıyor. Sonra ne kadar zor iş varsa hepsini bu çocuk yapıyor. Niye biliyor musun? Bir gün kendi mutfağını yöneten bir şef olabilmek için. İşte sen bu çocuğun hayallerini aldın elinden. Bana yaptığın şey bu.
Özür dilerim.
Çok geç. Çok. Artık Naz'a aşık Fırat yok. Sen o Fırat'ın kalbini bile bile her gün yaktın. Defalarca öldürdün. Ama artık bitti. Şimdi sıra bende. Çünkü belli ki sen canın acımadan durmayacaksın.